Peygamber Efendimizin hayatı. Okuyan Fatih Özacun. kırk ikinci Bölüm. Hicret Yolunda.
Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir hicret yolundaydı. Müşrikler onların sığındıkları mağaranın ağzına kadar gelmiş fakat içeri bakmadan geri dönmüşlerdi. Çünkü onların tuzakları olsa da Allah tuzak kuranların en hayırlısıydı. Hazreti Peygamber ve arkadaşı yola devam ettikleri bir sabah karşı taraftan küçük bir kervanın geldiğini görünce şaşırıp korktular. Fakat gelenin Ebu Bekir'in kuzeni Talha olduğunu görünce şaşkınlıkları sevince dönüştü. Talha gelirken Medine'ye uğramıştı. Mallarını Mekke'de satar satmaz hemen dönmeyi düşünüyordu. Medine'de peygamberin gelişinin büyük bir merakla beklendiğini söyledi ve veda etmeden önce onlara zengin Kureyşlilere satmayı planladığı beyaz elbiseler hediye etti. Yolcular Talha ile karşılaştıktan kısa bir süre sonra kuzeye doğru döndüler. Artık dosdoğru Yesrib'e yönelmişlerdi. O sıralarda Hazreti Peygamber'e şu vahiy geldi. Kur'an'ı sana farz kılan Allah şüphesiz seni dönülecek bir yere döndürecektir. Mağaradan ayrılışlarının on ikinci günü Şafak'ta Akik Ovası'na vardılar ve diğer taraftaki tepeye tırmandılar. Tepeye ulaşıp vadiyi gördüklerinde durmak istemediler. Hazreti Peygamber'in rüyasında gördüğü iki grup kara kaya yığını arasındaki suyu bol yer önlerinde uzanıyordu. Koyu yeşil hurma bahçeleri ve açık yeşil bostanlar gözler önüne serilmişti. Yeşilliğin en yakın noktası hicret edenlerin ilk durağı olan Kuba'ydı. Peygamber Efendimiz rehbere bizi Kuba'ya götür, şehre götürme dedi. Vadinin en kalabalık yerleşim merkezi şehir, Medine adıyla bilinirdi. O zamandan sonra tüm Arabistan'da ve her yerde böyle anılacaktı. Günler önce Medine'ye peygamberin Mekke'de kaybolduğu ve onu bulana ödül verileceği haberi ulaşmıştı. Kubalılar onun gelme vakti geciktiği için her gün bekliyorlardı. Bu yüzden her sabah namazdan sonra birkaç adam Mekke'den hicret eden fakat henüz Medine'ye girmemiş olan muhacirlerden bir kısmıyla yola çıkıyor ve onu arıyorlardı. Tarlaları, hurma bahçelerini geçip kayalık bölgeye varıyorlar ve sıcak bastırana kadar yolu gözlüyorlar.
Daha sonra tekrar evlerine dönüyorlardı. O sabah da gitmişler fakat dört yolcu kayalıklardan inmeye başladığında geri dönmüşlerdi. Artık gözler o yöne bakmıyordu. Fakat peygamber ve yol arkadaşının yeni beyaz elbiseleri arkasındaki mavimsi kaya zemininde daha da belirginleşerek güneşle parlıyordu. O sırada evinin çatısında olan bir Yahudi onları gördü ve yüksek sesle bağırdı. O geldi, o geldi! Çağrıyı duyanlar evlerinden fırladı. Bir kez daha yeşillikten geçip kayalığa doğru gittiler. Fakat fazla ilerlemelerine gerek yoktu. Çünkü o zamana kadar yolcular ilk hurma bahçesinin yanına ulaşmıştı. Her yönüyle coşku dolu bir öğlen vaktiydi. Peygamber Efendimiz oradakilere şöyle hitap etti. Ey insanlar! Birbirinizi barışla selamlayın. Açları doyurun. Akrabalık bağlarına saygı gösterin. Herkes uyurken namaz kılın. Böylece selamet içinde cennete gireceksiniz. Peygamberimizi selamlamaya pek çok kişi geliyordu. Bunların arasında iyi niyetten değil, meraktan gelen Medineli Yahudiler de vardı. Fakat ikinci veya üçüncü akşam ne araba ne de Yahudi'ye benzeyen bir adam geldi. Adı Selman olan bu adam ateşe tapan İranlı bir ailenin çocuğuydu. Fakat çok gençken Hristiyan olmuş ve Suriye'ye gitmiş, oradaki bir rahibe bağlanmıştı. Bu rahip ölüm döşeğinde ona kendisi gibi yaşlı fakat çok iyi bir adam olan Musul rahibine gitmesini söylemişti. Selman, Irak'ın kuzeyine doğru yola koyulmuştu. Bu onun için bir dizi yaşlı Hristiyan rahibe bağlanmanın başlangıcını oluşturuyordu. Bu rahiplerin sonuncusu yine ölüm döşeğinde ona bir peygamberin gelmek üzere olduğunu söylemişti. O, İbrahim'in diniyle gönderilecek ve Arabistan'da ortaya çıkacak. Kendi yurdundan hicret edip hurma ağaçlarıyla dolu yere gidecek. Onun işaretleri şunlardır. Hediye kabul edecek fakat sadaka almayacak ve iki kürek kemiği arasında peygamberlik mührü olacaktır. Selman peygamberin memleketine gitmeye karar vermiş ve Kelb kabilesinden tüccarlara kendisini Arabistan'a götürmeleri için ödeme yapmıştı. Fakat yolculuk sırasında tüccarlar onu bir Yahudi'ye köle olarak satmışlardı. O geldiği vadideki hurma ağaçlarını görünce beklediği yerin burası olduğunu zannetmişti. Fakat yine de şüphe içindeydi. Kısa bir süre sonra Yahudi onu Medine'deki kuzenine sattı. Selman Medine'yi görür görmez peygamberin hicret edeceği yerin burası olduğunu anladı. Onun Kuba'da olduğunu duyunca da sahibinin yanından kaçtı ve oraya doğru yola çıktı.
Kuba'ya vardığında Allah'ın elçisi eski ve yeni arkadaşlarıyla oturuyordu. Selman onun peygamber olduğundan emindi fakat yine de yaklaştı ve sadaka verdiğini söyleyerek elindeki yiyeceği Müslümanlara doğru uzattı. Hazreti Peygamber arkadaşlarına yemelerini söyledi. Fakat kendisi yemeğe dokunmadı. Selman bir gün peygamberlik mührünü görmeyi de ümit ediyordu. Fakat şimdilik peygamberi görmek ve söylediklerini duymak yeterliydi. Medine'ye sevinç ve şükür içinde döndü.